M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında teröre destek veren Amerika'yı hedef aldı. Derinliği altmış kilometreye inen, buradan Hatay'a uzanacak Türkiye'nin güvenlik ve geleceği için huzur hattı kurulmalı ve bu hatta sinek bile sokulmamalıdır açıklamasında bulundu.
Amerika Birleşik Devletleri sözde müttefik bir ülkedir. Ancak Türkiye'ye karşı yapmadığı kötülük, oynamadığı oyun, tezgahlamadığı saldırı, saçmadığı nifak son yetmiş dört yıldır neredeyse kalmamıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin P K K Y P G ile ilişki ve irtibatının saklanacak bir yönü de kalmamıştır. Kaldı ki devletimizin arşivleri P K K ile Avrupa, P K K ile A B D arasındaki ilişkileri doğrulayacak, sağlamasını yapacak bilgi ve belgelerle doludur. Türkiye hiç kuşkusuz bu alçak ilişkileri görmezden gelmeyecek, içten içe ve adına sözde dost dediği müttefikler tarafından altının oyulmasını seyirci kalmayacaktır. Hiçbir terörist veya yandaşı dağda, bayırda, ovada, belediyede, şehirde ve de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde barınmamalı, tutulmamalıdır. Türkiye Cumhuriyeti sınır içi güvenliği sağladığı gibi sınır ötesi güvenliği de temine muktedirdir. Sayın Cumhurbaşkanımız başkanlığında toplanan güvenlik toplantısında alınan kararları desteklemekle birlikte Irak'ın kuzeyindeki dağlık bölge için alacak şekilde bu ülkeyle koordineli ve karşılıklı uzlaşma ilayla süresi belirlenmiş ve derinliğini altmış kilometreye kadar inen, buradan Hatay'a kadar uzanacak Türkiye'nin güvenlik ve geleceği için huzur hattı kurulmalı, bu hattın içine sinek bile sokulmamalıdır.